Bir şeyleri yasaklayarak çözebilir miyiz?
Çözeriz. Hop, çekilişe girmek ister misin lan? İsteyebilirim tabii ki, yani içim gıdıklanabilir.
Gözümden düşebilecek bir para. Bu benim için önemli değil. O zaman ben buna bir kumar oynayayım.
Evet. Kumarın reklamını yapıp buradan gelir elde etmek şerefsizliktir.
Bence anlaşıldı. Kumar yasaklansın istiyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Ensar.
Bugün e, kısa bir konu konuşacağız. Bir şeyleri yasaklayarak çözebilir miyiz?
Çözeriz.
O zaman bugünkü konumuzun sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs>
Yani tabii bir şeyleri yasaklayarak çözebilir miyiz? Çözebiliriz ama neyi çözdüğümüze, neyi yasakladığımıza göre de değişiyor.
Çözeriz bu arada. <laughs> E tabi.
Ben aslında bugün şunu konuşalım diye bu konuyu açtım. Senin sosyal medyadan uzun süredir zikrettiğin bir sorun var. Ne? Kumar bağımlılığı. Yani bu konuyu da senin dışında çok fazla dillendiren yok. Sen ısrarla dillendirmene rağmen ciddi bir şey de oluşmuyor. Toplumsal tepkiye de bir türlü erişemedik yani.
Evet.
Neden dolayı bu konuyu sürekli dillendiriyorsun? Bir de bunu yasaklamak denilen şeyi nasıl yasaklayacağız? Ne yapacağız?
Herhalde Yeşilay benim kadar tweet atmamıştır konuyla ilgili.
Kumar ba-
Bakıyorum Yeşilay'ın şeyine, Twitter hesabına, öyle kumar bağımlılığı çok e, mevzu ettikleri bir konu değil gibi geliyor bana. Sigara önemli bir konu. Alkol çok kısmi böyle değinilen bir konu.
Hı hı.
Sosyal medya bağımlılığı böyle biraz önemseniyor.
Uyuşturucuya daha çok değiniyorlar. Ee, hı hı.
Uyuşturucu evet.
O da tabii şu an çok aşırı yaygın yani suçların şu an, yani geçen aldığım bir veriye göre bilmiyorum doğruluğunu teyit etmedim ama cezaevlerindeki insanların üçte birine yakını uyuşturucu suçlarından dolayı içeride e, bulunuyor.
Hı hı. Olabilir.
E, çok ciddi bir rakam.
Olabilir. Tabii.
Ama bence bu kumar da şu noktada sorunlu. Hem insanın ekonomik hayatını bitiriyor.
Evet.
Ekonomik hayatı devam etmeyen kişinin de sosyal hayatı kalmıyor. Çünkü herkese borçlu oluyor, insan içine çıkacak durum olmuyor. Pek çok insan intihar ettiğini hani biliyoruz.
Evet.
Sen bu olayı nasıl senin radarına girdi? Yani o konuyu biraz açabiliriz.
Ya şöyle, şimdi benim görece daha böyle muhafazakar, dindar bir çevrem olduğu için daha steril bir şeyim, çevrem var aynı zamanda.
Hı hı.
Yani bizim çevremizde alkol içen insan da çok azdır. Ama benim steril çevremde bile ailesine, evlerini, arsalarını sattırmak zorunda kalan birkaç kişi oldu kumar bağımlılığı nedeniyle.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü diğer bağımlılıklara nazaran çok farklı bir bağımlılık kumar bağımlılığı.
Evet. Hı hı.
Hani belki sigara bağımlılığıyla biraz benzer sayılabilir kumar bağımlılığı. Bırakması çok zor. Ve insan tabiatını artık nasıl işlemiş bir şeyse kumar noktasındaki bu zafiyet, bırakamıyor insanlar. Varlıklarını, her şeylerini kaybediyorlar ama kumarı bırakamıyorlar.
Ee, tabii ama orada şöyle bir durum da var. Yani insanlık tarihinden beri kumar zaten var olan bir şey neredeyse.
Evet.
Çok eski. Mesela işte neyi görüyoruz? Hiçbir imkan yok. İki hayvanın yarışması, e, sinekleri işte tırtılları yarıştırarak insanlar kumar oynuyor.
Evet.
Atıyorum tavuk dövüşleri oluyor, başka şeyler oluyor. İşte güvercinlerin işte uçurulmasıyla falan belli kumarlar oynanıyor. Ama bu kumarın şu an günümüzde aldığı başka bir hali var.
Evet.
Yani kumar zaten tarihsel olarak olan bir şey. Sen bunu hani tamamıyla yasaklasan bile insanlar kendi aralarında bir oyun oynayabiliyorlar yani. Ya buna sen ahlaki bir normla yasak diyorsun, hukuki bir normla yasak diyorsun ama yine de insanlar buna devam edebiliyor. Buradaki kastımız bizim olayın sosyal medya, Bu dijitalleşmeyle beraber insanların telefonunda hemen bir kumarhaneye bağlanabilmeleri problemi var.
Evet. Evet. Yani şöyle, şimdi Türkiye'de normalde yasak olan kumar çeşitleri medya aracılığıyla, daha doğrusu internet aracılığıyla yasal hale getirildi. Böyle genel bir problem var Türkiye'de.
Hı hı.
Hani Türkiye'de bildiğim kadarıyla kumar doksanlı yıllarda yasaklandı. Ee, işte şu an sadece Kıbrıs'ta kumar oynanıyor.
Evet.
Kumar oynamak isteyenler Kıbrıs'a gidiyorlar falan. Öyle bir günah adası var Kıbrıs'ta.
Maalesef.
Üzücü bir nokta o. Bugün artık öyle bir şey kalmadı. Özellikle bu Milli Piyango İdaresi'nin özelleştirilmesinden sonra öyle bir nokta kalmadı. Milli Piyango İdaresi özelleştirildi. Bugün Milli Piyango'nun sitesine girdiğimiz zaman görebiliyoruz. Kumarın envai çeşidi, işte belki rulet, rulet, slot, her türlü şey.
Bu ruletler, slotlar,
Bugün belki de Kıbrıs'a gittiğin zaman o kumarhanelerde bulamayacağın çeşitlilikte kumar oynayabiliyorsun.
oyunlar var. Hı hı.
Bugün yasal bir şekilde. Ve e, bunu Milli Piyango İdaresi başlattıktan sonra, bu izni verdikten sonra Trendyol, hepsi burada, P T T A V M, yani kamu sözde insanların tepkileri nedeniyle Milli Piyango İdaresi özelleştiriliyor bir şekilde ama yine belli bir kısmı kamuya ait olan P T T A V M kumar oynatıyor.
Hı hı. Hı hı. E şimdi alışveriş için girdiğin sitede kenarda bir kumarla ilgili, yani kumar değil işte oyun, yani para koyuyorsun işte rulet, yani bu, bu da aslında kumarhanelerdeki e, oyunların aynıları yani aslında baktığında.
Evet. Kumar, kumar. Çek. Bu çekiliş mevzusu da aynı şekilde.
Hı hı.
İşte şanslı çekiliş, bilmem ne çekiliş, yine Trendyol hepsi burada, hepsi yapıyor bunu.
Hı hı. Hı hı.
Binlerce insan ortaya cüzi miktarda paralar koyuyor. İşte araba, şimdi sen yüz liraya araba satın alabilir misin?
Hı hı.
Alamazsın ama yüz lira koyuyorsun, araba satın alma ihtimalin ortaya çıkıyor. İnsanların bu duyguları istismar ediliyor açık şekilde.
Ya bence şimdi üzerine durmamız gereken noktalardan birisi de bu. Niye? E şimdi bugün e, öyle bir ekonomik hal ki insanlar kendileri üzerine bir birikim yaptıklarında, işte yediklerinden içtiklerinden arttırdıkları bir para, kendilerine bir ev, bir araba gibi uzun vadeli kullanacakları e, işte taşıttır, evdir, işte arsadır, yatırımlardır. Bunları elde etmelerine yetmiyor. Belki otuz yıl, belki kırk yıl birikim yapması durumunda bile bir eve ulaşamıyor insanlar. E bu sebeple hızlı bir şekilde o az parasını çok hızlı bir şekilde büyüteceği imkanlara gidebiliyor. Çünkü şöyle düşünüyor yani ilk etapta muhtemelen.
Evet.
E zaten beş bin lira benim pek bir işimi görmeyecek ama bu beş bin lira bir anda beş yüz bin lira olursa ben bir araba alabileceğim.
Evet.
E o zaman ne yapayım? Hani gözümden de düşebilecek bir para, bu benim için önemli değil. O zaman ben buna bir kumar oynayayım.
Evet.
Ama bu insana kumarın salgılattığı işte o psikolojik dopaminler, işte insanın oraya bağlayan hırs.
Hırs. En, en temel mevzu hırs bence kumarda.
Evet. Hı. Gün sonunda artık kendisi makul bir zeminde olmadan sürekli oynamaya gayret ediyor ve bulduğu paraları da hızlı bir şekilde oraya aktarıyor.
Evet.
Hı hı.
Arkadaşlarından borç alıyor, eşinden, dostundan, herkesten borç alıyor, kredi çekiyor ve özellikle mesela iddia oynuyor adam veya farklı ruletler oynuyor.
Hı hı.
beş bin lira basıyor, kaybediyor beş bin lirayı. Ulan diyor benim on bin lira basmam lazım ki hem bunu çıkarayım hem de para kazanayım bundan.
Hı hı. Evet.
on bin basıyor, onu da kaybediyor. O on bini ne yapmıştı?
Daha da içeri giriyor. Hı hı.
Başkasından borç almıştı. Aldığı o borcu ödeyemiyor. Ulan diyor hem bu borcu ödeyeceğim hem diğer borcu ödeyeceğim. Hem ana paramı geri kazanacağım hem para kazanacağım. Benim yirmi bin liraya ihtiyacım var. yirmi bin lira basıyor. Yani böyle kulağa bu işin içerisinde olmayan ve çevresinde böyle insanlar olmayanlara çok afaki bir şey gibi geliyor ama benim steril çevremde bile bunu yapmış birkaç kişi var. Bu normal bir ruh hali değil. İnsanlar kendilerini kaybediyorlar bunu yaparken ve insanların kendilerini bu kaybetme hali açık şekilde istismar ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Buradaki peki şimdi o zaman bu yasaklama noktasına gelelim. Kumar ciddi bir problem. Bunu birazcık da teşhis ettik. Toplumda da şu an çoğumuzun çevresinde birkaç kişi, bazı insanların çevresinde çok daha fazla insanın müptelası olduğu bir bağımlılık. Ve bunun bu kadar fazla kolay erişilebilmesi daha büyük bir problem.
Evet.
Normalde insanlar yasak bir kumarhaneye gittiklerinde merdiven altı. Ha ben liseyi Yeni Bosna'da okudum. Orada kıraathanelerde mesela kumar oynanıyordu bazen. İşte lise öğrencileri falan çıkartılırdı kıraathaneden. Orada hani bir oyun dönerdi. Ama hani o olabildiğince küçük dar bir çevre. Oraya gitmesi için insanın da belli bir risk alması gerekiyor. Yani bir polis baskınını göze alması gerekiyor.
Baskın da olabilir, evet.
Ve hani orada oynanan da çok deli dehşet bir oyun değil yani. Hani insana böyle bu şekilde zarar ve emekliler kendi aralarında bir şeyler yapıyorlar. Ama biz bunu bu şekilde hem çok hızlı erişilebilen hem belli oranda yasal hem de bunun üzerine insanlara hani çok hızlı hemen telefonda şu an oyna. Bu hale getirdiğinde çok daha büyük toplumsal problemlere sebebiyet verebiliyor. Bunu peki nasıl yasaklayacağız? Yasaklamak burada bir çözüm mü?
Ya şimdi burada yasaklamak çözümüyle aynı zamanda şunu da düşünüyor bu işi yönetenler. Diyorlar ki biz bunu yasallaştırmamız lazım. Neden? Çünkü insanlar zaten bunu yasa dışı bahis oynayarak o platformlara gidip paralarını yedirerek kaybediyorlar paraları. Biz en azından bunu yasallaştıralım, vergiye tabi kılalım. En azından buradan devletin bir vergi geliri olsun diye yaklaşıyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani pek çok mevzu aslında devletin oradan kendi elde edeceği para, kendi elde edeceği vergi burada önemsenen şey.
Ya peki bunun önüne nasıl geçecek? Mesela uyuşturucu mesela. O zaman onu da serbest bırak.
Evet, işte
O zaman daha da mesela sentetikleri de serbest. Başka şeyleri de serbest.
her şeyi serbestleştirebilirsin.
Hı hı.
Yani bu sonu olmayan bir şey.
Hı hı.
Madem bir şeyi yasaklamak çözüm değil, hatta yasaklamak insanların daha da böyle içlerini gıdıklıyor, daha fazla insanlar buna erişmek istiyor diye düşünüyorsun.
Hı hı.
Her şeyi serbestleştirebilirsin o zaman.
Hı hı.
Yani bu, bu anlamlı bir şey değil ki, zaten buna ilişkin veriler var. Yani bu bir tek Türkiye'de iddia edilmiş bir şey değil. Mesela Hollanda örneği var uyuşturucunun serbestleştirilmesiyle ilgili.
Hı hı.
İşte uyuşturucu serbest olmadan önceki kullanım oranlarıyla serbestleştirildikten sonraki kullanım oranları kıyaslandığı zaman serbestleştirmenin kullanımı yaygınlaştırdığı verisi ortaya çıkıyor.
Evet evet. Ya şimdi şöyle bir durum var. Bir şeyin e, serbest olmaması, yasak olması gün sonunda onun yine de meşru olmamasına sebebiyet veriyor.
Tabii, tabii ki.
Yani atıyorum bugün uyuşturucu Türkiye ülkede serbest değil. Yani uyuşturucu hani bağımlı olmayacak kadar çok az bir miktarda birisi kullandığında bile çevresinde bu yanlış bir şey, niye bunu yapıyorsun algısı oluşabiliyor.
Sonuçta çünkü bir yasak durumu var, bir ceza e, ile karşılaşma imkanı var vesaire. Ama biz bunu yasak olmaktan çıkarttığımızda bu sosyal tepkinin olabildiğince azalacağını göreceğiz. Ortada sadece ahlaki olarak yanlış durumu kalacak ama bu da olabildiğince bugün geldiğimiz şartlarda çok daha gevşek bir insanı otokontrole sevk edecek bir durum. Burada aslında yasağı kaldırdığında sen bir şeyi meşruiyet zemini oluşmasına imkan veriyorsun.
Tabii ki. Her, her arz aynı zamanda bir de talep de doğuruyor. Bu da bir gerçek yani.
Evet. Hı hı.
Hani sonuç olarak sen buradaki markette su satmazsan ben su bulabilmek için daha çok çaba sarf etmem gerekir.
Hı hı. Evet.
Yani ve bu daha çok çaba sarf ettiğim için de su, su daha az satılan bir şey olur.
Tüketilecek yani. Evet. Hı hı.
Evet yani ama suyu ben herhangi bir yerde gidip kolayca bulabilirsem giderim suyu alırım içerim çok basit bir şekilde. Yani ve e, vitrinde olursa su, vitrin derken mesela neyi kastedebiliriz burada bu bağlamda?
Hı hı.
Trendyol, evet Trendyol'a giriyorsun, kenarda seni böyle gözüne sokulan bir şey var.
Bütün internet sitelerinde reklam olarak var mı? Hı hı.
Hepsi burada giriyorsun, gözüne sokulan bir şey var. Yani hop çekilişe girmek ister misin?
Bir de orada hı hı.
Lan isteyebilirim tabii ki, yani içim gıdıklanabilir. O an araba...
Ya bir de orada tercih edilen renkler, ondan sonra kullanılan şeyler tamamıyla bir psikolojik olarak bunu uzmanları tarafından sana servis edilen bir şey.
Evet. Evet ya o, o an o an araba arabaya ihtiyacım vardır. Bir türlü arabayı alamamışımdır. Lan şunu bir deneyeyim diyebilirim. Yani sen bu kadar teşvik edici bir şekilde yaklaşamazsın bu mevzuya.
Ya burada şunu belki ayırt etmek lazım. Mesela o Trendyol'da araba çekilişine giriyor. Mesela atıyorum beş lira on lira bir bilet alıyor mesela. Ama onunla atıyorum rulete yüz bin lira birden basabiliyor. İddiaya, kupona, kupona mesela bir milyon lira birden, o işte filmdeki Stuttgart hikayesi var ya, bütün parasını oraya verecek durumda olduğu şey. E, tabii ki mesela aynı değil ama ne? İşte orada o, o, o işlerle başlayan kişi bunun yaygın olmasıyla beraber diğer imkanları da kullanması ortaya çıkıyor.
Tabii ki yani bu aslında o bahsettiğin o do- dopaminin salgılanmasıyla ilgili bir mevzu diyebiliyorum ben. Tabii ki dediğim gibi uzmanlığım değil, çok konuşmam doğru olmaz.
Hı hı.
Mesela porno bağımlılığı ile ilgili de aynı mevzu söz konusu.
Hı hı.
Makalelerde var bunlar. Bir kişi porno izlemeye başladığı zaman e, öncelikle bunun daha masum olan versiyonlarını izlemeye başlıyor.
Hı hı.
Bu onu tatmin etmemeye başlıyor. Daha sonra bunun daha sert versiyonları, aileyle olan, hayvanlarla olan, işte zoofili, pedofili, bu noktaya giden şey aslında kişinin o yaptığı şeyle tatmin olmaması.
Ya tabii o da ondan sonra toplumsal olarak diğer sapkınlıklar, suçlar, pek çok şeyi tetikleyen bir duruma.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki tetikliyor. Yani insanın doğasında olan bu şey aslında kullanılıyor. Bu arz edilen şeyler, bundan para kazanma arzusu aslında insanın tabiatında olan bir şeyin istismar edilmesinin sonucu ve bir devlet, sen eğer devletsen bunun sosyal sonuçları olacağını öngörüyorsan, burada ciddi bir dengesizlik ortaya çıkacağını, bunu piyasaya arz edenlerin zenginleşmek için her şeyi istismar edebileceğini öngörebiliyorsan, ki öngörmek zorundasın, bunun önüne bir engel koymak zorundasın.
Hı hı. Hı hı. Yani niye? Çünkü yani devletin bir kamu düzenini sağlamak gibi bir yükümlülüğü var. Ya biz devleti niye başımıza e, işte koyuyoruz, işte idaresini kabul ediyoruz. E, gün sonunda benim güvenliğimi sağlasın. Ama bu güvenlik sadece askeri güvenlikten de ziyade bir kamusal düzen sağlasın bana. E, bu düzeni sağlarken e, benim çocuklarımın işte sosyal hayatta var olamayacak varlıklar olmasının önüne geçmesi için ne yapması lazım? Bağımlılıkların önüne geçmesi lazım.
Evet.
Ya da işte benim ekonomik hayatımın korunması için benim irrasyonel verecek kararlardan beni koruması gerekiyor. Şimdi kumar denilen şeyde de gün sonunda zaten her zaman masanın kazandığı, Kişinin her zaman kaybettiği, oransal olarak da yani matematiksel ve istatistiksel olarak kaybetmesi lazım ki, adil olmaması lazım ki oynatan kişi bir şeyler kazansın.
Tabii ki.
E şimdi bu oyunlarda da o rulette vesaire o oranları ona göre o makine ortaya koyuyor ki asıl karı onu oynatan sistemin kazanması gerekiyor.
Evet.
E şimdi burada bu irrasyonel kararı bireye verdirmemek için işte devletin bir yasak koyması. Peki o yasak koyduğunda ne olacak? Hani şuna düşmemek gerekiyor. Klişe işte neymiş efendim? Zaten bunu oynayacaklar. Oynayacaklar ama aynı oranda oynamayacaklar.
Evet.
O kadar fazla insana yayılmayacak. Ve bu işte önünde durulması gereken bir sorun olarak karşımıza çıkıyor yani.
Ya evet, mesela bunu yasallaştırmak, Milli Piyango İdaresi'ne bunu oynatmak, işte hepsi buradanın Trendyol gibi. Şimdi bunlar öyle veya böyle güvenilirliği olan firmalar. Ben e, kumar oynamak istediğim zaman Trendyol'a girersem Trendyol'a çok rahat bir şekilde güvenip oynayabilirim bu kumarı.
Hı hı.
Ama sanal bu işte yasal olmayan kumar platformlarına girdiğim zaman hani evet toplumun her türlü tongaya düşen kesimleri de var.
Bahisleri, evet. Hı hı.
E, be, ve düşük bir oran da değil bu.
Hı hı.
O tongaya düşecek olanlar yine düşüp e, hiç güvenilmeyecek sitelerde de oynayabiliyor olabilirler ama ortalama zekaya sahip olan bir insan oradaki o yasa dışı kumar oynatan platformlara güvenmemesi gerektiğini ve orada kumar oynarsa o paranın aslında alınamayacağını, burada ciddi bir dümen olduğunu aslında anlayabilecek zekaya sahip.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve o insanlar girdiği zaman ulan internete giriyorum bir siteye, o siteye para yolluyorum.
Evet.
Kim bu adam? Neye göre kumar oynatıyor? Bunun şeyini, algoritmasını neye göre yazdı? Bu parayı bana verecek mi? Bunu düşünmesi gerekiyor.
Evet.
Ve ama sen burada
Ama o hırs içerisinde onu düşünemiyor. Yani şurada mesela ne? Mesela bu iddia bahis oranları var işte. O oranları devletin şey oranlarından daha yüksek oranlar veren yasa dışı bahis siteleri var.
ama yok şunu söylüyorum. Şu anlamda söylüyorum bunu.
Hı hı.
Yani bunu düşünen adam benim burada kumar oynamamam lazım. Saçma, kaybederim ben burada. Her türlü burada masa kazanır diye düşünebilir ama sonuçta Milli Piyango İdaresi'nin izin verdiği, e tabi devlet güvencesi var.
Tabii devlet güvencesi verdiğinde.
Devlet muhtemelen işte adam girdiği zaman düşünüyor ki evet ben bir çekilişe katılıyorum ama bu çekiliş noter huzurunda yapılacak diye düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte ben bir kumar oynuyorum ama Milli Piyango İdaresi'nin belirlemiş olduğu bir işte standart var. Bu standarda göre muhtemelen buradaki oranlar belirleniyor diye düşünüyor. Bilmiyorum, belki öyledir hakikaten. Yani o oynatılan Milli Piyango'nun oynattığı ruletler hakikaten belli standartları olan bir şeylerdir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Mevzuatını incelemedim. Ama sonuç olarak buradaki bu güvenceyi hissederek, o şirketin itibarına güvenerek kumar oynamak var. Bir de hiçbir şekilde güvenilir olmayan, internette kim olduğu, ne olduğu, ne yaptığı belli olmayan bir platforma para vermek var.
Kesinlikle.
Çoğu insan Trendyol'da kumar kolaylıkla oynayabilecekken gidip o yasal e, olmayan bahis sitelerinde kumar oynamaz.
Evet.
O nedenle bu mevzunun yaygınlaşması noktasında normalde kumar oynamayacak olan adamların da kumar oynama ihtimali ortaya çıkıyor.
Bir de işte o siteler, o yasa dışı hani dediğimiz ana akım olmayan ya da devletin kontrolünde olmayan işte o yasa dışı bahis sitelerinde şöyle bir durumda var. Özellikle kamusal olarak ünlü olan, itibarı olan insanların şeylerini mesela atıyorum futbolcular özellikle koyuyorlar.
Evet.
İşte atıyorum şu futbolcu şurada, sen de buraya gel kumar oyna ya da işte şu şarkıcı ya da işte şu ünlü. Hatta pek çoğu hakkında bu reklamları yaptıkları için, çünkü o reklamlarda oynuyorlar, konuşuyorlar, bir şeyler yapıyorlar ve ister istemez insanlar da ya hani bu ünlü burada poz veriyorsa bu hani Birazcık legalleşmiş bir şey.
Evet.
Onun güvenini kullanıyor yani.
Evet.
Bunun önüne geçmek için bu çok zor bir şey değil. O siteleri engellemek, bu şekilde reklam yapan kişilere ciddi cezalar vermek ve ondan sonra devletin de bunu kontrol, devletin böyle bir şey yapmaması.
Evet. Çok ciddi.
Yani temel, en temeldeki mesele de bu.
Şimdi şunu, şunu da çok önemli söylemek lazım. Buradaki mevzu sadece yasa dışı kumar değil. Kumarın ciddi bir mevzuatla önüne geçilmesi, bu oynatılacaksa bile işte insanın hakları, işte insanların kumar oynamaya da hakkı var falan filan diye bir şekilde meşrulaştırılıyorsa bile bunun reklamının yapılamaması, reklamını yapan kişiye de çok ağır şekilde yaptırım uygulanması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani ben şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. İster iddia bahis olarak olsun, o televizyonlara çıkıp bu alt mı olur üst mü olur bilmem ne olsun. İster başka şekilde başka kumarlara yönlendirme olsun. Kumarın reklamını yapıp buradan elde gelir elde etmek şerefsizliktir.
Hı hı.
Bunu çok net bir şekilde ifade etmek lazım.
Evet.
Şerefsizliktir, vatan hainliğidir. Bu benim için bu tartışmaya açık bir konu değil.
O yaşadığımız yani insanların hallerini görüyorsun.
Evet, aynen öyle.
İnsanlar intihar ediyorlar, kendilerini öldürüyorlar.
Aynen öyle. Bu çok net bir vatan hainliğidir. Bir adam bu toplumun gençleri, bu toplumun işte sadece gençlerle de ibaret değil bu artık kumar bağımlılığının geldiği nokta, insanların varlıklarını yokluklarını kaybetme. Yani e, geçen bir polis memurunun iki çocuğu varmış herhalde adamın.
Hı hı.
Bir mektup yazmış, intihar etmiş, ölmemiş herhalde, bilmiyorum, veya edememiş mi, ne olmuşsa artık.
Evet. Hı hı.
Adam varımı yoğumu kaybettim, sizden çok özür diliyorum, şimdiden sonra hayatınızda olmayacağım, Allah benim belamı versin deyip intihar ediyor. Sen bunu görerek toplumda itibarlı bir şahıs olarak ünlüsün, ne bileyim çok iyi spor yorumcususun, çok iyi tahminlerde bulunuyorsun falan.
Evet. Hı hı.
Buradan gelir elde ediyorsun. Bu geliri meşru sayıyorsun ve toplumun fertlerini
Ya o ahı, o çocukların ahı var bir kere o orada yani.
kesinlikle üzerlerinde.
O çocukların ahı var yani.
E bu adamlar kendilerini kanaat önderi belliyorlar. Ben kanaat önderiyim işte çok iyi anlıyorum bilmem ne politik mesajlar veriyorlar. Sen kanaat önderi falan değilsin. Sen bir vatan hainisin. Bu, bu, bu memleketin çocuklarını kumara teşvik eden bir şerefsizsin.
Hı hı.
Bu netlikte konuşuyorum ben.
Hı hı.
Bu şerefsizliktir.
Hı hı.
Kumar reklamı yapmak şerefsizliktir.
Evet. Hı hı.
Bu netlikte olmak lazım bu konuda.
Evet.
Yasal zemini olsun olmasın, yasal kumar olsun, illegal kumar olsun hiç fark etmez. Bu, bu, bu çok net bir mevzu.
Hı hı.
Devletin bunun önüne, bu kumar reklamını yapanların önüne çok ciddi bir yaptırımla önlerine gelmesi lazımken.
Onun da önünde, onun da önünde işte önce kendisinin bu işi yapmaması gerekiyor yani.
Evet, aynen öyle. E, aynen öyle. Aynen öyle. Yani işte çok klasik. Her, herkes yani Türkiye ciddi bir tımarhane bu anlamda. Sen bunu eleştirdiğin zaman hani Diyanet bugün bu e, dünkü hutbe zannediyorum kumarla ilgiliydi.
Hutbede var, ya bir, bir cümle birkaç şey vardı, ifade vardı.
Evet evet yani işte bağımlılıklarla ilgili bir şey. Diyanet zaman zaman konu ediyor. Hemen bir alıntılama. Sizin de gelirleriniz kumardan değil mi falan filan. Yani bu mu mevzu? Tamam, evet dediğin şey çok yan çok.
Yani Diyanet bunu dillendirecek, toplumsal diğer gruplar da bunu dillendirecek ve artık Diyanet'in gelirleri kumardan olmayacak yani gün sonunda.
Ve bu mevzu, ya bu doğru mu yanlış mı bunu konuşacağız. Yani
Ki Diyanet'in geliri kumardan değil yani devlet buradan bir gelir elde etmesi Diyanet'e direkt kumar parasını verdiği ya da maaş olarak onu dağıttırdığı anlamına gelmiyor. Ama tabii ki bir devlet aygıtının biz ahlaki işler yapmasını bekleriz.
Evet.
Gayri ahlaki bir işi, yani kumar denilen şey gayri ahlaki bir iş, şans oyunu denilen şey gayri ahlaki bir iş. İnsanları kandırıyorsun ve yuvaları yıkıyorsun çünkü. E Bun, bu, buradan elini çekmesini istiyoruz. Tamam.
Evet. Evet.
Bir vatandaş olarak bunu söylemek bizim hakkımız.
Ye-
Bunu da bütün kurumsal seviyelerde, devletin çeşitli işte grupları olsun, Diyanet İşleri Başkanlığı olsun, gerekirse Milli Eğitim olsun, gerekirse işte sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar olarak ciddi bir taleple ortaya atmak lazım.
Evet.
Ama bu talep çok rasyonel, çok uzlaşılabilecek bir talep olmasının yanında medyatik olmadığı, işte birazcık da çok siyasetsiz de bir talep. Yani şöyle siyasetsiz bir talep.
Evet.
Hani sağcısı da solcusu da burada uzlaşabilir. O yüzden olayı sırtlanan yok.
Aynen. Evet.
Yani kumara karşı bir talebi sırtlanan bir grup kalmıyor ve bu olabildiğince yetim kalmış, ortada kalmış bir söz olarak kalıyor.
Evet.
Yani bence yasaklamak sadece kumar bakımından da değil, bütün toplumsal olarak düzeni tehlikeye atacak durumlarda yasaklamak belli oranda bir çözüm.
Evet.
Bu çözümü o yasağı talep edecek, bunun önüne geçilmesini talep edecek. İşte o halk kitlelerinin, sivil toplumun ve kurumların oluşması doğuracak.
Evet.
O çözümü o, o getirecek yani.
Evet. Yani bu kadar bariz bir problem ortadayken, toplumun gençleri bu kadar bariz bir bataklığın içerisine giriyorken, bunu görüyorken, bunu önlem almayan tüm kamu e, yöneticilerinin, meclisteki herkesin ciddi bir vebali var bunun üzerinde.
Hı hı.
E, ve bunun reklamını yapanlarla ilgili az önce söylediklerimin çok arkasındayım.
Hı hı.
Net bir şekilde böyle. Bunu şu ve bu veya bu saikle e, gündemine almayanların da vebali çok büyük. Onlara o netlikte hakaret etmeyeceğim ama veballeri çok büyük. Bundan gelir elde etmek, vergi elde etmek için bu mevzu meşru bir mevzu olarak görmek, bunu gündeme almamak, bu vebalin altına girmek yarın öbür gün söyledikleri her şeyin meşruluğu noktasında benim gözümde problem oluşturan bir şey. Yani İslami söylemde bulunup kumarla ilgili hiçbir gündemi olmayan siyasetçi benim gözümde sıfırdır İslami olarak. Siyaseten işte adama destek verirsin, kendi e, siyasi çıkarlarına göre e, bu konuya pragmatist yaklaşabilirsin, oy verebilirsin kendi mevzunla ilgili ama sen çıkıp her türlü İslami söylemi istismar edip kumarla ilgili gençler bu kadar bataklıktayken hiçbir şekilde kumarı gündem etmiyorsan o zaman benim gözümde dini anlamda senin samimiyetin sıfırdır.
Hı hı. Samimiyetin kalmamış olur.
Ben kendi pragmatist yaklaşımım açısından sana oy veriyor olabilirim, destek veriyor olabilirim ama benim nezdimde senin itibarın sıfırdır diye idarecilere de net bir şey söyleyebilirim.
O zaman yavaştan kapatalım. Bence anlaşıldı. Kumar yasaklansın istiyoruz.
Evet, kumarı yasaklamak gerekiyor.
<laughs>
Yasaklamak çözümdür.